Storyboard Universe'den herkese merhaba. Ben Mustafa. Bu videoda Weapons filminin neden bu kadar rahatsız edici olduğunu konuşacağız. Hazırsan başlayalım. Öncelikle filmin kısa özetini söyleyecek olursam, bir kasabada bulunan bir sınıftaki öğrencilerin aynı gece aynı anda ortadan kaybolmasını anlatıyor ve bunun neden olduğunu araştırdığımız bir süreçten ibaret. Sadece burada ilginç bir nokta var. Sınıfta bir öğrenci kaybolmuyor ve öğretmenin, müdürün ya da polis teşkilatının bu dikkatini çekiyor. Aslında çok da çekmiyor gibi. Film bu şekilde bu çerçeve üzerinde ilerliyor. Filmin yönetmeni de Barbarian filminden bildiğimiz Zach Cregger. Kendisi çok güzel bir anlatım dili benimsiyor. Ee, bizi aslında filmin içine tamamen dahil ettiği gibi o karmaşık durumlarla da beraber anlatım tekniğindeki bizi aynı zamanda da dışarıda da tutuyor. Böyle çok ilginç bir süreç içerisinde filmi izlemiş oluyoruz. Filmi yani izlerken çok etkilendim. Her sahnesi ayrı ayrı konuşulması gereken detaylarla dolu resmen. Filmin kritik kırılma anlarından birisi de filmde anlatılan tek bir olayın aslında tek bir olaya dayanmadığı, yani çocukların ortadan kaybolmasının aslında tekil bir durumdan değil de kasabanın zaman içerisinde ortadan e, çatlaması, yani duygusal bağ açısından, insan ilişkileri açısından zarar gördüğünün ya da o süreçlerin tamamen bozulduğunun bize böyle bir yansıması olarak karşımıza çıkıyor. Bu da çok güzel anlatıyor. Yani filmi çok iyi çerçeveliyor. Çünkü filmin, yani şu an ilerleyen dakikalarda konuştuğumuz detaylarla da daha net olacak aslında sizin için. Çünkü filmde şöyle bir detay var. Genel olarak bir panik anı yaşıyoruz. Çocuklar ortada yok diye. Ama şöyle bir problem var. Kimse korkmuyor. Yani o durumdan kaynaklı rahatsızlık yaşayan, bu durumu çözmek için birilerini dürten hiç kimse yok. Tamamen her şey sessizlik üzerinden ilerliyor. Yani çocuklar kaybolmuş olabilir ama tamam, şş, sessiz olalım. Herkes bir kenarda dursun. Yani şu anki gün, yani şu anki dünyamızda yaşadığımız durumlara da benzer şeyler. Yani panik eksikliği, rahatsızlık olma eksikliği, yani böyle bir sürü eksiklikten ibaret, sessiz bırakılan bir süreçten ibaret filmin başından ve sonuna kadarki kısım. Çünkü herkes bir şeyleri görmemeyi seçiyor gibi aslında. E, bu noktada da film zaten kurgusunu da buna yönelik tamamen yapmış. E, şu şekilde o da film aslında kurgusunu tamamen buna yöne, buna göre yapmış. Orada da şöyle bir durum var. Filmi biz altı bakış açısından izliyoruz. İşte öğretmenin, ondan sonra e, polis memurunun, e, çocuğu kaybolan babanın, müdürün, bir de sınıfta tek hayatta kalan çocuğun hayatına dahil olarak biz bunu e, izlemeye başlıyoruz. Film aslında bu çerçevede de, de bizi aslında bu kasabadaki ya da dünyadaki bozulmuş düzeni çok iyi şekilde zeminlendiriyor, çok iyi şekilde oturtmuş oluyor. Mesela birinci izlediğimiz Justin Gandy, yani filmdeki baş öğretmenimiz, sınıfındaki çocukların kaybolduğu kişi.
Neden olduğunu sorguluyor. Yani film onu burada bizim karşımızda düzeni tamamen rahatsız edecek, hiçbir şey tamam demeyecek, her şeyin peşine koşup tırnaklarıyla kazıya kazıya bulmak için çabalayan birisi olarak konumlandırıyor ama şöyle bir ilginç yan var. Film bu konumlandırmaya rağmen kadının sorduğu her bir yeni soruda daha büyük bir cevapsızlığa erişiyor. Yani bir çözüm sürekli burada bir olmuyor. Daha sonraki kısımda Archer Graff'in hayatına dahil oluyoruz. Onun bakış açısıyla filme başlıyoruz. Orada da işte daha önceki sahnelerde öğretmene kızan, bağıran, birilerine bir şey söyleyen birisi olarak hep duyuyorduk. Meğerse işte bu Archer Graff o kişiymiş. Çocuğu kaybolduğu için bulmak istiyor ve hiçbir şekilde durmak istemeyen ve baskın olmayı seven birisi olarak karşımızda. Yılmayan, hiçbir şeye inanmayan, işte bu bulduğu şeyi sonuna kadar koparıp almak isteyen birisi olarak. Aslında şöyle bir ilginç yan var. Aynısı Justin öğretmenin de yaptığı bir şey davranışlar ama Justin'in cevap bulamadığı şeyler için Archer birçoğunda cevap bulmaya başlıyor. Bu da işte izledikleri yolun ya da kadın erkek arasındaki dengesizliğin, eşitsizliğin de aslında bize küçük bir göz kırpması gibi. Üçüncüsünde de Paul Morgan'ı görüyoruz. Onu da Justin'le beraber işte böyle küçük ilişkileri var. Kaçamak bir ilişki yapıyor. Bir polis memuru aynı zamanda. O onun bölümü de tamamen aslında kasabadaki ya da genel sistemin ne kadar bozulmuş olduğunun, bir şeyleri ne kadar halı altına atmak için bir şeyler yaptıklarının ya da insanların nedenle sustuğunun da bize tam net bir şekilde karşılığı oluyor. Bu üç bölüme geldiğimizde zaten filmin tam olarak başından ve sonuna kadarki süreçte bize tam olarak ne sunmak istediğini ya da o şeyi nasıl anlamamız gerektiğinin güzel bir altını çizmiş oluyor. Tabii bu bölümler bu kadar kısa değil. Yani daha detaylı detaylı e, hareket ediyorlar. İşte çocuğun evine gidiyor gibi durumlar var. Adam işte başkalarının evine gidiyor. Araştırmalar yapıyor gibi böyle biraz daha uzun uzun ama hani ben özet olarak kısa şekilde bahsetmeye çalışıyorum. Ee, onun haricinde de burada da artık hani Paolo'nun bölümünü de izledikten sonra anlıyoruz ki düzen bozukluğundan kaynaklı böyle bir durum var. O zaman da karşımıza James Anthony çıkıyor. Kendisi aslında şu anki düzenimizde bile var olan iyi olmayan insan diyebileceğimiz, kötü diyebileceğimiz bir bakış açısı var aslında. Adam işte uygunsuz şeyler kullanıyor, uygunsuz bir hayat yaşıyor falan, böyle hırsızlık yapıyor derken burada bakıyoruz aslında adam <laughs> filmin sonunda anlıyoruz ki asıl durumu çözen ve birilerine anlatmaya çalışan birisi olarak da karşımıza çıkıyor.
Burada bir şöyle bir soru işareti var. Bu adamı da durduruyorlar. Çünkü kimse bunu dinlemiyor. Yani dördüncü bölüme geldiğimizde diyor ki film, kimse hiçbir şeyi duymak istemiyor. Kimse hiçbir şeyin ne olduğunu anlamak istemiyor. Tabi burada sadece böyle bir sahne yaşanmıyor. Adam işte bir şeyleri satmaya çalışıyor derken çocukları bulma konusunda elli bin dolar ödülü görüyor. Sonra işte evi soymaya girdiği sırada bir bakıyoruz ki çocuklar evine orada ve adam görüyor. Bunu polise gidiyor söylemeye ve problem tamamen farklılaşıyor. Film diyor ki size bir sahneden, yani bir bakış açısı daha göstereceğim. Orada da beşinci olarak karşımıza çıkan kısımda Marcus Miller, Alex'in okulunun müdürü, aynı zamanda da bir şeylere çok karışmak istemeyen birisi gibi. Yani daha önceki sahnelerde, yani filmin baş e, dakikalarında işte Justin öğretmenle konuşmaları var. Hani bir şeyleri yapmak istiyor ama yapmak istemiyor gibi. Bu sahnede de şunu görüyoruz. Öğretmen aslında hiçbir şeye bulaşmak istemiyorken bizi tamamen süreçte son bir hakkını kullanarak, yani bir şeyi bulmak için, yani Alex'le ilgili bir durumu öğrenmek için bir imada bulunuyor ve orada tamamen sarpa sarıyor zaten. Ailesiyle görüşmek istiyor. Sonra ailesi değil, onun yerine Gladys teyzemiz geliyor. Orada zaten film kopuyor. Orada bir sosyal güvenlik imasında bulunduktan sonra eve gittiğinde Gladys teyzemiz geliyor ve beyefendiye büyü yapıyor. O büyüden kaynaklı da adam e, silaha dönüşüyor. Yani silah dediğimde işte zarar vermeye başlıyor ve Justin'i hedef alıyor. Koştur koştur Justin'e gidiyor. Önceki sahnelerde e, orayı da görüyoruz. Hatta yanlış söylemeyeyim, Archer Graff'ın hayatını izlediğimiz ikinci bölümde o sahneye şahit oluyoruz. Burada da film bize artık filmin sonuna gelmeden çocukların nerede olduğunu, bu konuyu kim aslında yaptığını bize erkenden vermiş oluyor ve insan diyor ki yani sonunda ne göreceğiz artık? Yani filmin sonunda öğrenmemiz gereken kısımların her şeyini şimdi öğrendik. O noktada da diyor ki hayır, sana son bir şey daha sunuyorum. O da altıncı bölüm, Alex Lily karakterimiz. Kendisi sınıfta tek hayatta kalan çocuk olarak karşımızda. Onun bakış açısıyla film altıncı bölüm başlıyor. Sakin bir hayat yaşıyor. Ailesiyle gayet güzel bir ilişkisi var olarak karşımızda ve aslında altıncı bölüm filmin anlatmak istediği bütün olayları son bölümde tamamen en özet şekilde, yani her şey düzenli giderken nasıl adım adım bozulduğunu, işte insanların nasıl bu kadar sessiz kalabilecek kadar manipüle edildiğini başkaları tarafından. Mesela burada bize onu altıncı bölümde Gladys teyze ailesini manipüle ediyor, durduruyor, baskılıyor, işte büyü yapıyor vesaire. Ama filmin genelinde de sanki hani biri herkese büyü yapmış gibi bir sessizlik, Bir suskunluk, bir şeyleri görmezden gelme olduğu için tam şeye oturmuş oluyor aslında. Hani orada bir böyle bir tasvir gibi düşünelim onu. O noktada da zaten çocuk tamamen bir mağdur halinde ilerliyor. Her şey tamam demek zorunda. Gladys teyze kendini iyileştirmek için daha fazla güce ve enerjiye ihtiyaç duyuyor. Daha fazla büyü yapmak istiyor falan derken işte çocukların da bundan kaynaklı kaçırıldığını falan da gösteriyor bize. Bundan çok rahatsız. Ondan sonra zaten şeyi görüyoruz. Artık filmin sonunda da Alex kontrol iyice o artık olaylar yoldan çıkıyor. İşte Justin'le öğretmen şeyin nerede olduğunu öğreniyor falan derken böyle altıncı bölümde tamamen artık olayların çözümlenmesi, Alex'in artık mağduriyetten çıkıp e, direksiyonu eline alması ve e, teyzesinin yaptığını gördüğü büyüyü kendisi yapıp teyzesini öldürme istemesiyle film zaten son buluyor. Bence çok güzel bir bakış açısıyla bitiyor. Çünkü artık tamamen bir şeylerin e, susma, susmaktan çok artık konuşmaya geçtiğinin de radikal bir geçiş oluyor. Yani büyük olanın artık durması gerektiği, yani ezilmenin bittiğinin de bize bir işareti olmuş oluyor. Anlatım ve yapısal yaklaşım olarak zaten film bunu bize hani bu altı bölüme bölerek bize anlatarak inanılmaz güzel bir şey sunmuş oluyor. Bu altı bölüm boyunca da bu arada şöyle bir detay var. Hiçbir şekilde kesin bir bakış açısı sunmuyor. Her zaman bir böyle ucu açık, belirsizlik, ne olduğunu anlasak da anlamadığımız noktaların yine bir şekilde bizi rahatsız ettiği bir bakış açısı ve yapısal yaklaşımla bize bu sunuluyor film. Bu noktada da zaten bizi en çok etkileyen nokta da şu aslında. Bu bir gerçek hikayedir cümlesiyle başlıyoruz filme. Bu bence yönetmen Zach Cregger'ın anlatmayı sevdiği en güzel e, kurgu detaylarından birisi. Çünkü bu bir gerçektir. E, Bu bir gerçek hikayedirle bizim filme başlamamız, filmin sürekli bir şeyleri belirsiz bırakması, sürekli bir şeyleri tam çözüyoruz derken çözümlenmemesi ya da heh, şimdi çocukları bulduk dediğimiz noktada yine hiçbir şey yapıyor, yapamıyor olmamız aslında karakterlerin ne kadar çaresiz olduğunu görsek de bizi de bir o kadar izleyici olarak çaresiz bırakıyor ki zaten filmde asıl rahatsız edici nokta da bu yani insanı o kadar şey yapıyor, zorluyor artık hani bir izleyici olarak da mantık hatası içerisindeyiz. Ya tam bir şey olurken tak bir daha dengeler değişiyor. Tam bir şey olurken tak bir daha dengeler değişiyor derken ne, neden, nasıl oldu falan sorularıyla böyle e, çok sıkıştırıyor izleyiciyi film içerisinde. Filmin güzel yanlarından birisi de Weapons normalde silahlar demek ama silahı aslında psikolojik bir durum, susmak, yoldan çıkmak, görmezden gelmek gibi kelimelerle altını dolduruyor olması bence filmi çok daha değerli kılmış. Yani birine zarar verdiğini gördüğümüz sahneler var işte kadın büyü yaptığında ama orada şöyle bir güzel detay var.
Birine zarar veriyor ama asıl zarar o an o kişinin saldırmasından kaynaklı değil. Asıl zarar işte susmuş olmaları, işte asıl zarar görmezden gelmiş olmaları. Bence o açıdan Weapons kelimesi bence film için altı dolmuş çok güzel bir kelime olarak karşımıza çıkıyor. Alex'in içinde bulunduğu durumda da mesela Gladys teyze ile arasındaki ilişkide e, mağdur ve mağdur erenden ziyade aslında e, Alex orada birazcık da izleyici ve ne olduğunu anlamaya çalışan ve bunu nasıl kendime çevirebilirim diye düşünen bir çocuk gibi karşımızda sürekli. Hani böyle her an hamle yapabileceğini düşünerek hareket ediyor. Aslında bunu bize ufak ufak farklılıklarını verse de, yani ipuçlarını verse de aslında çok böyle bir davranış sergilemiyor filmin sonuna kadar. Mekan kullanımları da aynı şekilde bence çok güzeldi. Dışarıda bulundukları yerlerde sıkıştıkları, yani mesela geniş bir alanda bulunuyorlar ama sahne öyle bir ilerliyor ki en büyükten en küçüğe sıkışıyorlar. Ya da bazen küçük bir noktadan büyüğe geçiyorlar, yani daha geniş bir alana ilerliyorlar ama yine sıkışıyorlar, kaçamıyorlar. Filmin bu noktada mekan kullanımları ve anlatım tekniğiyle de beraber bizi iyice sıkıştırmaya başlıyor. Yani tamamen böyle bir bütün halini alıyor. Filmin müzik seçimleri de yine aynı şekilde bu bahsettiğim geçişlere ve bahsettiğim sıkıştırmaları çok güzel besliyor. Bütün duyularımıza sanki hani biz o an dokunuyormuşuz ya da biz o an oradaymışız gibi böyle bir insanı sarmalayan bir sürece evriliyor. Zaten süreçte de filmin anlattığı canavarın net tanımlanmaması, işte seyirciyi rahatlatan açıklamalardan tamamen kaçılması, işte bu mekan seçimi, ses tasarımı, anlatma biçimi falan derken böyle rahatsızlıklar, insanı rahatsız edecek, edecek o duygular böyle iyice birleşiyor. Süreçte Weapons filmi genel olarak ne olduğunu anlatmak değil de ne hissettiğimizi test etmeye çalışan bir film olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü genel olarak cevapların peşinde olmak yerine bize suçluluk duyulabilecek şeyleri sunarak ilerliyor. Yani cevaplar peşindeyiz ama suçluluk bizim daha çok peşimizde. Bir sürü durumların içerisinde ya aynı soru bizim peşimizde ya farklı sorular her zaman peşimizde. Film de bu noktada o rahatsız edicilik şeyini sürekli besliyor. Sürekli besliyor. Yani hani durmaksızın onu dolduruyor. Bu da daha şey oluyor, rahatsız edici aslında. Yani böyle farklı bir anlatım tekniğiyle güzel bir hikaye birleşince bence çok güzel oluyor. Tadından yenmiyor. Ben filmi izlerken çok beğendim. Daha önce zaten Barbarian filmini izlediğimde de Zach Cregger'ın anlatım tekniğini beğenmiştim. Barbarian'ı da çok sevmiştim ama Weapons ondan bir tık daha rahatsız edici kalıyor. Çünkü birazcık daha e, olayı yavaş ve daha e, katmanlı anlatıyor. Bundan kaynaklı da gerçekten insanı asıl sıkıştıran nokta oluyor. Çocuklar aslında filmin başından sonuna kadar hiç kaybolmuyor. Aslında filmin en başından sonuna kadar da hep bakılması gereken, Daha doğrusu bakmayı reddettikleri bir yerde bulunuyor ve bu asıl bence insanı rahatsız eden nokta. Çünkü her Alex'lerin evini gösterdiklerinde, her Alex'lerin evine gitmeyi niyetlendiklerinde ya da her Alex'lerin evine girdiklerinde buna ne kadar yaklaşsalar da ya da buna ne kadar görmüş olsalar da bir şekilde susuyorlar. Bu da bence son noktayı koymuş oluyor. Daha rahatsız edici oluyor çünkü. O yüzden güzel bir filmdi. Siz beğendiniz mi merak ediyorum. Onun haricinde Weapons filmiyle ilgili aklımda son olarak şöyle bir soru var. Weapons filminde çocuklar mı kayboldu yoksa aslında yetişkinler mi kaybolmuştu? Sen hangisini düşünüyorsun? Yorumlara yazarsan beraber konuşuruz. Güzel bir filmdi. İzlemediysen muhakkak izlemelisin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.